Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi bir pankek tarifi paylaşacağım. Ağza aldığınızda pamuk şeker yiyormuş gibi bir his oluşturuyor. Eriyip gidiyor. Tatlı niyetine bile kullanabiliyorsunuz. Çok lezzetli bir tarif gerçekten. Normal pankeklerden biraz farklı. Uygularken bir iki püf noktası var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. O yüzden tarifi uygulayacaksanız mutlaka videoyu kesmeden baştan sona izleyin lütfen. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. İki yumurtamın sarısını ve beyazını ayrı kaplara ayırdım. Yumurta sarısının üstüne kırk gram süt, yani yarım çay bardağından bir parmak eksik süt ilave ediyorum. Sırasıyla bir paket vanilya, bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip hepsini biraz çırptıktan sonra üzerine un ve kabartma tozu ilave ediyorum. Unum iki tepeleme yemek kaşığı dolusu, kırk gram yani toplamda. Kabartma tozum da sadece iki çay kaşığı, yaklaşık yarım paket. Şimdi onları eleyerek yumurta sarısını ekliyorum ki içinde topaklanma oluşmasın, yerken kötü bir his oluşturmasın diye. Ve iyice çırparak homojen bir hale gelmesini sağladıktan sonra yumurta sarısıyla olan işlemimiz bitiyor. Yumurta beyazlarımızı da cam bir kaba alıyoruz mutlaka ve mikserimizin düşük hızıyla çırpmaya başlıyoruz. Kullandığınız kabın kesinlikle kuru olmasına çok dikkat edin bu işlemi yaparken, yoksa köpürmeyecektir. Ve beyazlamaya başladıktan sonra toz şekeri böyle yavaş yavaş ekliyoruz ki bir anda ağır gelip yumurta beyazlarını söndürmesin diye. Mikserle iki üç dakika çırptığınızda hemen zaten köpürüp kabarıyor. Ve kar halini aldıktan sonra, e, yumurta beyazlarımızı yumurta sarılarına dikkatli bir şekilde iki üç parça halinde böyle alttan üste karıştırarak katlaya katlaya, e, güzelce yediriyoruz. Homojen bir hal alana kadar iyice karıştırmayı da ihmal etmeyin ama bu arada dikkat edin, havasını da söndürmeyin. Çünkü o yerken oluşan pamuk şeker gibi hissi zaten bu yaptığımız işlem veriyor. Ben ortalama üç dört parça da ekledim yumurta beyazlarını sarılara. Ve güzel iyice karıştırın ki yumurta kokusu da gelmesin bu arada. İyice karıştıktan sonra hiç beklemeden pişirme işlemine geçiyoruz. Pişirme işlemine başlamadan önce kullanacağınız tavanın mümkün olduğunca kalın tabanlı olmasına ve kapaklı olmasına dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü yoksa içi çiğ kalıp dışı hemen yanabilen bir tarif. Ve tavamı iyice ısıtıp birazcık yağladıktan sonra içerisine böyle iki, ikişer tatlı kaşığı olacak şekilde harcımdan döküyorum. Her, e, pankek bezem ikişer tatlı kaşığı kadar da ortalama. Ve tavamın altı, yani tenceremin altı çok kısık mum gibi ateşteyken kapağı kapalı olarak iki üç dakika pişirmeye bırakıyorum. İçi iyice buharlanıp pankeklerin yüzeyi kabuk tutmaya başladığında dikkatli bir şekilde çevirme işlemi yapıyoruz. Ama çevirirken artık kabardığında içi de hafiflediği için spatuladan bir anda pıt diye gidiyor. Çünkü tavayı da tutuyor, birazcık yapışıyor. Ee, ona dikkat edin. Bakın bir tanesi benim de aynı şekilde oldu ve ben onu bilerek kesin, e, kesmeden bu şekilde size yayınlamak istedim ki görün diye. Böyle bir şey başınıza gelirse de endişelenmeyin. Düştüğü yerde bırakın, hiç dağılmadan pişsin. Ellerseniz bu şekilde dağılıyor. Bakın dağılmış görüntüsünü de çekimledim.
Ve e, boş kalan yerlere de yine yeni pankekler dökerek kapağı kapalı olarak arkalı önlü güzelce pişirdim. En güzel pişen ilk üç tanesini hemen alıp sizler için sunuma çıkartıyorum. Ama o kötü görüntülü olanı da tabii ki güzelce pişirdik ve yedik. Hiçbir şey ziyan olmadı. Şimdi sıcak sıcak üzerine hemen biraz pudra şekeri serptim ve biraz da bal gezdirdim. İsterseniz reçelle, çikolata sosla, karamel sosla, neyle seviyorsanız yanına yazın dondurmayla çok güzel ikram edebileceğiniz bir tarif. Kahvaltılık yerine, tatlı yerine, acil misafirlere ikram yerine kullanılabilecek kadar lezzetli. Zaten bıçakla çektiğinizde hemen ayrılıyor. İç kısmına da bilerek bıçağımı böyle sürüyorum ki çiğ kalmadığını görün. Hala sıcak şu an. Şimdi bir tadım aşamamız var. Beğendin mi gerçekten?
Hem de çok güzel oldu bu böyle.
Çok güzel oldu. Evet, küçük beş yaşındaki oğlumdan size e, lezzetle ilgili ufak bir fikir. Gerçekten bayıla bayıla severek, beğenerek yedi. Üzerine özellikle çikolata, bal, pudra şekeri gibi tatlı şeyler serptiğiniz zaman çocuklar çok severek yiyorlar. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Evde olan malzemelerle kolay bir şekilde yapılabilecek bir tarif zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diliyorum.